Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Cenab-ı Hak, Allah hayatı ve ölümü sizi imtihan edip hanginizin daha güzel amel işleyeceğini ortaya çıkarmak için yaratmıştır buyurmuş. Hayattan maksadın bu kısacık ömrü rızayı ilahiyi cezbedici güzel amellerle tezyin ederek imtihanı kazanmak olduğuna dikkat çekmiştir. Diğer bir ayet-i kerimede ise sizin Allah katında en şerefliniz, takvaca en üstün olanınızdır buyurarak insanlar arasında üstünlük ölçüsünü takdir etmiş Cenab-ı Hak, kendisine vuslat için ulaşılması gereken hedefi müminlere tebliğ buyurmuştur. Fahri Kainat Efendimizin hayatı boyunca bizlere örnek olarak dilinden düşürmediği Allah'ım hayat ancak ahiret hayatıdır niyazında ifade edildiği gibi müminler için hakiki ve ebedi hayat ahiret hayatıdır. Evet. Hayat orası. Hayat orası. Bu hakikati göz önünde bulundurarak insan dünya ahiret muvazenesini çok iyi tesis etmeli. Her şeye layık olduğu nispette kıymet vermeli ve yaptığı her vazifeyi de ibadet vecidi içinde ifaya gayret etmelidir. Nihai gaye ise kalbin marifetullah'a erişip Rabbi ile huzur bulmasıdır. Evet, gayelerin gayesi bu arkadaşlar. Kalbin marifetullah'a erişip Rabbi ile huzur bulması. Zira dünya perdelerinin ortadan kalktığı, ukba aleminin açıldığı esnada en büyük hüsran, Hakk'ın kendisine dair ilimden ve ihlastan mahrum bıraktığı kimseye ait olacaktır. Çünkü Allah'ı tanıyamama, kalbin ondan mahrumiyeti de en büyük hüsrandır. Perişanlıktır yani. Bize bağışlanan ömür bir kum saati gibi her gün sermayesini biraz daha tüketmektedir. Her gün nokta nokta aşağı iniyor. Hayat ancak sırat-ı müstakim üzere, yani dosdoğru yaşamaya yetecek kadar kısadır. Bittikten sonra telafisi mümkün değildir. Nitekim Cenab-ı Hak zamana yemin olsun ki buyurarak vakitlerini dikkatli kullanma hususunda kullarını irşat ve ikaz etmektedir.
Bir darbu meselde et dünya sa'a fec'alha ta'a. Dünya kısacık bir andır, bir saattir. Onu da ibadet ve taatla nurlandır denilmiştir. Dünya dediğin bir saattir zaten. Onun için o saatte de Allah'a itaat etmeye bak. Arkası yok. Her şeyi tamamen veya kısmen geri almak mümkündür. Zamanı asla. Bu muhataralı, yani iniş çıkışlı hayat yolculuğunda selametle yürüyebilmek, fani ömrü salih amellerle feyizlendirip takvaya ve marifetullah'a erişebilmek, doğruyu, iyiyi, güzeli en kısa yoldan elde edebilmek için de bir hak rehberin elimizden tutmasına ihtiyaç vardır. Tamam, bir saatte bu. O bir saatte ne yapacağımızı bize kim gösterecek? Onun için bir rehbere ihtiyaç vardır. Bu sebeple karıncaları emirsiz, arıları beysiz bırakmayan kudret-i ezeliye beşeri de peygambersiz bırakmamıştır. Karıncaların da bir emiri var, arıların da beyi var. Rehberle giden ise maksadına ulaşıyor. Rehber ne demek? Yol gösteren demek. Farsça bir kelime. Rehber, yol gösteren. Karıncaları emirsiz, arıları beysiz bırakmayan kudret-i ilahiye, beşeri de peygambersiz bırakmamıştır. Cenab-ı Hak bütün kainata demek ki böyle bir nizam kurmuş. O nizamı yürütecek şey var. Tabi tabiatta da bu nizam var. Dünya güneşin etrafından dönüyor ama güneşle tabi olarak dönüyor değil mi? Ben senin etrafında dönüyorum. Sen nerede dönersen orada dönüyor. Güneş de dönüyor çünkü. O da bir başka yerde dönüyor. Dünya güneşe tabi yani. Güneş nereye dönerse oraya dönüyor. Ya ben hep aynı yörüngede dönüyordum. Ben yörüngemi değiştirmem diyemiyor yani. Güneş nerede dönmeye başladı? Tabii o dönüşü fark etmiyor insan. Gönül dünyamızı en ulvi gaye olan muhabbet ve marifeti ilahiye ile yeşertip Allah Teala'ya tazim ve teslimiyet içinde mükemmel bir kulluk yapabilmek ancak karda yürüyen kişinin iznini adım adım takip eden kimse misali üsve-i hasene olan Efendimizin nurlu yolundan yürümekle mümkündür. Sevgili Peygamberimizin getirdiği ölçülere ne kadar ittiba edebilirsek, ahiret günlerimiz o kadar huzurlu, feyizli ve nurani olacak. Uhrevi saadetimizin mükemmelliği, bu ittibanın keyfiyeti, doğruluğu, samimiyeti nispetinde tahakkuk edecektir. Nasıl ittiba ettiğimiz, ne kadar samimiyetle ittiba ettiğimiz çok önemli. Bu bakımdan ilk olarak yapmamız gereken şey, üsve-i hasene olan Efendimizin sünnetini öğrenmek, kalbi hayatımıza, yaşantımıza tatbik edebilme gayreti içinde olmaktır.
Resulullah Efendimiz'i tanımanın iman ile doğrudan alakası vardır. Allah Resulüne kalben uzak kalan kimsenin muhabbeti zayıf olduğu gibi imanı da zaafa uğramış olur. Buna mukabil gönlü o muhabbetle dolup toşan kimsenin imanı da o nispette zenginleşir. Zira Efendimizin bütün hal ve davranışları kemal derecesinde olup mümin bunları tanıyıp yaşayabildiği, onunla hallenebildiği ölçüde kemale doğru bir yol alır. Cenab-ı Hak bu hakikate işaretle şöyle buyurur. Yoksa peygamberi tanımadılar da bu yüzden mi onu inkar ediyorlar? Tanımayınca inkar ediyorsun. Veya inkar edince tanımak istemiyorsun. İki manada geliyor. Eğer onu hakiki veçesiyle tanıyabilmiş olsalardı asla inkar etmezlerdi. Ama cahiliye dönemindeki insanlar Resulullah Efendimiz'i zahiren tanıyorlardı. Doğruluğuna, güvenilirliğine, ticaretteki dürüstlüğüne, hayasına, edebine, nezaketine hepsine şahittirler yani. Aslında gönüllerindeki hani o toplumun şeyine göre ideal insan oydu. Ama peygamberim deyince orada zor geldi. Bu defa kendi statüleri değişecek çünkü. Ebu Sufyan bir şeyi var en son iman etmeden. Resulullah Efendimiz diyor ki La ilahe illallah deme zamanı gelmedi mi Ebu Sufyan diyor. Hala. Ta Mekke fethine yakın biliyorsunuz değil mi? Ebu Sufyan duruyor, duruyor, duruyor. La ilahe illallah diyeceğim de diyor. Bizim Lat Uzza ne olacak diyor. Ya Lat Uzza'yı atacaksın çöpe artık. La ilahe illallah dedikten sonra. Hala Lat Uzza olur mu? Yani gerçekten hani İslam'a girmemelerinin sebepleri noktasında tahliller var. Bir kısmı da ya benim statüm diyor. Ben şimdi burada ağayım yani. Aşiret reisiyim. Mekke'nin ulusuyum. Şimdi ona tabi olacağım. Kolay mı nefsini aşmak onu? Değil mi? Ondan sonra burada bir sistem kurduk biz, bir mal sistemi kurduk. Şimdi bu adam yeniden sistem kuracak. Zekat alacak vesaire. Değil mi? Cihat ettirecek bize. Her şey değişecek. Ama hakikaten o ilk nesil La ilahe illallah diyenler değiştiler. Hiç geriye bakmadılar yani. Resulullah Efendimiz hiç geriye bakmamalarını istedi onlara. Çok önemli. Bir gün Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz Bilal Habeşi'ye hadi kara kadının oğlu deyiverdi. Resulullah Efendimiz ona sen ne yapıyorsun demedi. Ya cahiliyeden bir şey mi var yoksa sende hala dedi. Hala oradan bir şey mi kaldı yoksa diye olur ya. Bir virüs mü kaldı oradan? Bu cahiliyede olan şey de bu. Kara kadının oğlu, ak kadının oğlu.
Demek Ebu Zer daha atamadın herhalde orasını dedi yani. Ya bunu yapma, bak bu vebaldir demedi Peygamber. İkaz ederken cahiliyeden bir şeyin var sende hala dedi yoksa. Onun için tabii kıymetli kardeşlerim, şuradan geldik buraya. Peygamberimizi tanıyorlardı. Hiçbir kusur yoktu. Ama inanırsak şimdi ne olacak yani? Bizim Lat Uzza ne olacak? Sonra ben köleyle beraber mi oturacağım? Yani kafalarda bir sürü şeyler var. Onun için de inkar etmek kolaylarına geldi. İnkar edince de bir daha tanımak istemiyor zaten yani. Kainatın fahri ebedisi sallallahu aleyhi ve sellem azametli sema haritasında ancak bir nokta gibi görünen dünyayı şereflendiren en nadide bir nur-u ilahidir. Nur-u ilahi olunca sadece bir nokta kadar dünya değil, bütün alemi şereflendiriyor. Bütün alemi aydınlatıyor yani. Cümleyi öyle anlamak lazım. Yeryüzü onun teşrifiyle feyiz ve bereketle dolmuş, onun hidayet ışığı zuhur ettiği çölden bütün zaman ve mekana, oradan da miracı ile semavat alemine bir nur şeraresi halinde tecelli etmiştir. Zaten açıklıyor orayı. Bu yüce peygamber Cenab-ı Hakk'ın insanlığa, bütün alemlere lütuf ve armağan ettiği bir nuru Rabbani'dir. Beşeriyet, Adem Aleyhisselam'dan itibaren asırlardan beri bekleyen, tutuşturulmaya müheyya birer kandil gibi onun zuhuruna hasret çekti. Beklenen nurun zuhuruyla da Allah Teala'nın rahmeti bu alemde tuğyan etti. Sabahlar, akşamlar ayrı bir ahenge büründü. Duygular derinleşti, sohbetler, lezzetler enginleşti. Her şey ayrı bir mana ve letafet kazandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle vahiy, risalet, nübüvvet son bulmuştur. O kemalin zirvesidir. Allah Teala onunla mesajını tamamlamış. El yevme ekmeltü, bugün dininizi kemale erdirdim buyurmuştur. Dolayısıyla en kamil dinin mübelliği olan Efendimiz cihan şumul bir tebliğe sahiptir. O yalnız bir milletin, bir zümrenin, bir neslin veya bir milletin peygamberi değil, kalbi hidayet nuruna açılmış her insanın en güzel örneğidir. Allah Teala Efendimiz'e hitaben şöyle buyurmaktadır. Biz seni bütün insanlara ancak müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Diğer peygamberlere gelince, onların hepsi de alem şumullükten ziyade belli bir kavme hitap etmişlerdir.
Bunun için onlara yapılan hitaplarda kavimlerinin isimleri zikredilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vaki olan hitaplarsa bütün beşeriyete seslenmektedir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir. Habibim de ki, ey insanlar! Şüphesiz ben göklerin ve yerin hükümdarı, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, dirilten ve öldüren Allah'ın hepiniz için gönderdiği bir peygamberim. Kul ya eyyühen nas inni resulullahi ileykum cemi'an ellezî lehu mülkü's semavati vel arz la ilahe illahu yuhyi ve yumit fe aminu billahi ve resulih en nebiyyil ümmi ellezî yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'uhu lealleküm tehtedûn. De ki ey peygamberim, ey insanlar, ben hepinize birden gönderilmiş bir elçiyim. Kimin elçisiyim? Allah'ın elçisiyim. O Allah ki yerin ve göklerin mülkü ona aittir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Hayat veren de öldüren de O'dur. Öyleyse feâminû billahi ve resûlih. Öyleyse Allah'a, Resulüne, Nebi ve ümmi olan peygambere inanın. O peygamber hani biraz önce geçtiği gibi kendisi yu'minu billahi ve kelimati. Allah'a ve onun kelimelerine tam manasıyla inanan bir peygamber o. Kendisi inanıyor zaten. O inanıyor, siz de ona inanın. Sonra da ona tam manasıyla tabi olun ki hidayeti bulmuş olasınız. Evet. Kendisi Allah'a ve onun kelimelerine inanan ümmi peygambere inanın ve ona tabi olun ki hidayeti bulasınız. Evet. Allah'ın emri bu. Ey Habibim, biz seni bütün alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. Bildiğiniz ayeti kerime ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Bu sebeple bütün insanların sevgili peygamberimizin hayatını tanımaya, üsve-i haseneliğine ittiba ederek ona hakkıyla ümmet olmaya ihtiyacı vardır. Allah Teala'nın üzerine yemin ettiği bu mübarek hayatı le'amuruk diye idrak edip feyizle tatbik edebilmemizin en kısa yolu ise okuyup öğrenmenin yanı sıra onun hakiki varisi olan Rabbani alim ve ariflerin hallerini örnek almak, Yakınlarında bulunmak, onların hayatında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini canlı olarak temaşa etmektir. Bunu Allah Teala bize vettebi' sebile men enâbe ileyye, bana inabe etmiş, tam yönelmiş, halis muvahhidlerin yoluna sen de tabi ol ayetiyle emretmektedir. Burada özel bir insan kastedilmiyor yani. Allah'a yönelen insana sen de tabi ol. Varsa yönünde kendisini böyle tam Allah'a yönelmiş bir insan, sen de ona tabi ol. O tebaiyetle de Allah'ın Resulü'nün yolunda gitmeye bak. Zira tarihte yaşanmış güzel örnekler insanlara hayrı, doğruluğu, temiz inancı, ahlak ve adabı kazandırmak hususunda en tesirli talim ve terbiye vasıtalarıdır. Bizler de kendimizden önceki örnek şahsiyetleri takip ederek gelecek nesillere güzel bir numune olmak mecburiyetindeyiz. Ashab-ı kiram, onların izini en güzel şekilde takip eden büyük insanlar, sevgili Peygamberimize ittiba ederek nasıl bize örnek oldularsa, aynı şekilde biz de sonraki nesillere numune olarak ilahi müjdelere vasıl olmalıyız. Cenab-ı Hak, muhacir ve ensarın hicret ve İslam'a yardım gibi hususlarda erken davranan önde gelenleriyle onlara ihsan ile ittiba edenlere gelince Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Allah onlar için ebedi kalacakları altlarından ırmakların aktığı cennetler hazırlamıştır. İşte en büyük bahtiyarlık da budur buyurmaktadır. Şayet biz örnek birer Müslüman olamazsak, vazifemizi ihmal etmenin bedbahtlığı içinde büyük bir vebal yüklenmiş oluruz. Vazifesini hakkıyla yerine getirmemiş olan kimsenin vicdan yarasına ise ne mazeretin devası ne de ilacın şifası fayda verir. Ey şifa sazı belayı afat, melce-i cümle usatı arasat. Allah Allah. Evet, Efendimiz dünyaya teşrif ettiğinden, daha doğrusu risaletle görevlendirildiği andan itibaren şu dünyanın en güzel kelimeleri ona yazılmıştır. Ne diyor burada? Ey bütün afet ve belalara şifa veren, ey kıyamet günü Arasat meydanına asi ve günahkar olarak gelen bütün kulların sığınağı Ya Resulallah. Ey şifa sazı belayı afat, melce-i cümle usatı arasat. Arasat meydanına isyanla gelenlerin herkesin sığınacağı bir insan var, Resulullah Efendimiz. Evet.
Haki dergahın ararlar bir şek, mahtan mahiye dek mülkü felek. Gökyüzündeki aydan denizlerin dibindeki balığa kadar insanlar, cinler, melekler ve bütün mahlukat şüphesiz senin dergahının yolunu ararlar. Mah ay demek, mahi de deniz demek biliyorsun Farsça. Mahtan mahiye dek mülkü felek. Ya nasıl güzel ifade etmişler. Saye-i perre külahında müluk oldular her biri abdi memluk. Evet. Senin nübüvvet tacının gölgesi bu aleme düşünce bütün dünya sultanları o azamet karşısında birer köle gibi kaldılar. Mithatinde senin ey kulzumi nur, ne kadar ettim ise cürmü küsur. Affedip kalbimi ihya eyle, bana lütf ile tecella eyle. Ey nur deryası, seni methederken ne kadar kusur ve hata ettiysem hepsini affederek hasta kalbimi ihya et ve bana lütfunla tecelli eyle. Bizde yok mithatine nutka mecal, vasfını Allah bilir bil kemal. Bizde seni tam manasıyla övecek söze mecal yoktur. Çünkü senin kemal vasıflarını hakkıyla ancak Allah Teala bilir. Hasılı ey şehi iklimi vefa, sana canım da feda, ben de feda. Hasılı ey vefa ikliminin sultanı, sana canım da feda olsun, ben de feda olayım. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları biz de dileriz. Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden bekleriz. İnsanı dünya ve ahirette muradına eriştirecek de ancak sensin.